İş icabı bazen yalan konuşabiliyoruz. Aksi durumda sıkıntı yaşayabiliriz. Bu gibi durumlarda yalan konuşmak caiz midir hocam?
İmam-ı Nevevi'nin Ezkar adlı eseri var. Riyazu Salihin'de aynı şekilde bu konuyu ele almıştır. Yalan asıl itibariyle haram olan bir eylem, haram olan bir iştir. Ancak bazı kere mubah olabilir. İmam Nevevi bunu anlatırken, bu konuyu anlatırken şöyle detaylandırmaya gidiyor. Diyor ki kelam bir işe hasıl olabilmesi için, bir işe elde edebilmek için bir vesiledir.
Evet.
Mahmud olan, yani sevilen, övgüye layık olan bir işi elde etmek eğer yalansız mümkünse o gibi yerde yalan söylemek kesin haramdır. Çünkü o işi mubah olarak da elde etmen mümkündür. Onu sen yalan ile elde ediyorsan orada yalan söylemen haramdır, günahtır.
Evet.
Ancak övgüye layık olan o işi yalan söylemeden elde etmek mümkün değilse, illaki yalan ile o elde edilebilecek ise bu takdirde yalan söylemek caiz olur. Şu kadar var ki o övgüye layık olan fiili, o işi yapmak eğer farzsa yalan söylemek farz olur. O övgüye layık olan o işi yapmak mubahsa orada yalan söylemek mubah olacaktır.
Evet.
Örnek verelim. Diyelim ki bir adam, zalim bir adam, mazlum bir adamın peşinden gidiyor. Biliyorsunuz ki onu katledecek. Ve mazlum olan kişi saklandı, kaçtı bir yere. Siz de yerini biliyorsunuz. Burada övgüye layık olan fiil o mazlumu kollamaktır.
Evet.
Yani o zalimin o eylemini gerçekleştirmemektir. Elden gelen gayreti sarf etmektir. Bu manada size sorsa bu adam nerededir diye, burada o zulmü yalan söylemeden bertaraf etmek mümkün olmayan bir yerdir. Ve o ki burada bir zulüm var ve o zulmü elinizle, dilinizle kaldırmaya imkanınız var. Elle yoksa da dilinizle imkanı var.
Evet.
Ve burada bir vücubiyet söz konusudur. İşte bu noktada yalan söylemek vacip olacaktır. Ben çok doğrucuyum, ben asla yalan söylemem, burada yine doğruyu söylerim, aradığın kişi falan yerdedir demek ahmaklıktır, saflıktır, hatta vebaldir, günahtır.
Evet.
Bunun misallerini çoğaltabiliriz. İşte karı koca arasını barıştırmak yalan söylemeden mümkün değil ise orada yine yalan söylemeye izin veriliyor.
Kaynana gelin arası yine.
Bu konuda da hakeza ki ben hatırlıyorum yine bu konuda Efendi Hazretlerimizle geçen bir olayımızı aktarmak istiyorum. İşte bazı sıkıntılar oluyor idi hanım ile annem arasında. Efendi Hazretleri'nin ifadesi annene ayrı konuş, hanımına ayrı konuş.
Evet.
Yani bu siyasettir. Her ikisini de gönlünü etmektir. Yalan konuşmak manasında şeklinde de algılanmasın.
Evet.
Bu manada bir, yani işte annene diyeceksin ki sen de bu gençtir, daha cahildir, sen olgunsun, sen idare edeceksin. İşte hanımına da diyeceksin ki annem yaşlıdır, sen onu idare edeceksin, sen de onun gibi olacaksın, sen de kayınvalide olacaksın şeklinde gibi vesaire, bu şekilde bir olgu.
Senin yemeklerin daha güzel, şöyledir, böyledir. Evet.
Yani maksat arayı yumuşatabilme düzgün. Yoksa annenin gelini hakkında söylediklerini birebir gel geline söyle.
Evet.
Gelinin annen hakkında söylediklerini gel birebir annene söyle. Ortalık ifsad olur, başka bir şey olmaz. Bu manada yalanın olacağı yerler vardır. Ama mahmud olan o sevilen işlemi yalandan başka bir şekilde de elde etmek mümkünse orada yalan söylemek asla caiz değil, haramdır, büyük günahtır. Hele hele dünyevi metalar uğruna, dünyevi işler uğruna yalan söylemek bu kesinlikle affedilebilecek bir mesele değil. Hatta Müslüman zina yapar, Müslüman şunu yapar, bunu yapar ama Müslüman yalan söylemez sözü de buna bir örnek olarak verilmiştir.
Ama yalan. Peki o arada yemin etmekte sıkıntı var mı hocam? Hani vacip olan durumlarda söylüyorum.
Normal şartlarda yemin edilmez.
Hı hı.
Ancak burada bazen şöyle bir hileye de başvurulabilir.
Evet.
Kelime zahiri itibarı ile doğrudur ama batını itibariyle yalandır.
Evet.
Yani şurada mıdır, orada olduğu halde falan yeri işaret ederek burada değildir, ona karşı yemin etmek.
Hmm.
Bu gibi şekilde olabilir. Yani Müslüman burada yine uyanık davranmalıdır. Karşı tarafını anlamayacak ama dediğimiz gibi yani bir zulmü bertaraf etme adına, yani bir vacip olan bir şeyi elde edebilme adına olan şeyler.
Evet.
Yoksa lalet umum genel olarak her şeyde işte ben farklı bir mecraya çekeyim, o şekilde yalan söyleyeyim, yalanın da belli olmasın.
Evet.
Bu Müslümana yakışan bir ahlak asla değildir.
Evet hocam.